Silah lokasyonundayız arkadaşlar. Beast Claw silahı. Hani daha önce haritanın başlangıç noktasının hemen sağ tarafındaki ormandayım. Daha önce buralarda dolaştım ama oyunu bu seviyeye getirdikten <laughs> sonra bir şeyler değişmiş olacak ki ne yaptığımı bilmiyorum. Buraya geldiğimde bir tane online oyuncu gibi bir arkadaş geliyor. Onu indirdiğinizde de Beast Claw eldivenini alabiliyorsunuz. Bu ormanın içinde. Daha önce geldiğimde olmamıştı. Şu baştan girerken bir şahin uçtu. Şahin kartal öte öte çığlık ata ata uçtu. Sonra o arkadaş geldi. Yani oyunun dediğim gibi hemen her yerine ulaştım. Sadece Radahn'ı öldürmedim. Henüz. Hala dolaşıyorum. Belki bir şeyler değişmiştir. Oyunun son kısımlarında gelebilirsiniz ya da baştan da deneyebilirsiniz. Ama lokasyonu burada. Beast Claw. Bir sonrakiyle devam edelim.